Merhaba dostlar. Bugün size yine Amerikalı bir hanımefendinin deneyimini anlatacağım. E, deneyimlerde eğer orijinal ya da farklı bir şey yoksa sizin için seçmiyorum, seçmemeye çalışıyorum. E, her birinden en azından işte puzzle'ın bir parçasını daha öğrenebilmek için yeni bir şeyler içeren deneyimler varsa onları tercih ediyorum. Bunda da yine bir enteresan yön var. Biraz sonra anlatırken göreceksiniz. Ee, öncesinde iki şeyi söylemek istiyorum. Birincisi, ölüme yakın deneyimler ölümden önce Rabbimizin her millet ve inançtan seçtiği insanlara yaşattığı uyarı veya bilgilendirme amacıyla yaşattığı cennet, cehennem ve melekler, ölmüşlerin vesairelerin gösterildiği bir takım mesajların verildiği deneyimler olup o kişinin cennet ya da cehenneme gideceğini göstermiyor. Bunların hepsi biliyorsunuz öldükten sonra hesap gününde verilecek kararlar, dünyadaki oluş, yapış halinize, sınavı başarış şeklinize bağlı olarak. Bunu söyledikten sonra ikinci bir şey, ölüme yakın deneyimler ya da işte bedenin terk eden ruhlar meselesi, out of body experiences dedikleri beden dışı deneyimler içinde bu geçerli. Mutlak surette bir ölümcül, e, ölümün sınırda olduğu hallerde gerçekleşmeyebiliyor veya biz onun farkında olmayabiliyoruz. Bu deneyimde de buna benzer bir özellik göreceksiniz. Rochelle e, yirmi altı yaşındayken yüksek tansiyon hastası olduğunu öğreniyor. otuz iki yaşında hamile kaldığında e, bu yüksek tansiyon hastalığının bir tür kalp rahatsızlığına sebep olduğunu öğreniyor. E, çocuğu doğuyor ve altı yaşındayken e, çok sevdiği bir arkadaşı var, kız arkadaşı. Birlikte her şeyi çocukluklarından birlikte yapıyorlar. E, onunla beraber bir pikniğe gitmeye karar veriyorlar. Ve pikniğe gittik diyor. Bir ağacın altına işte örtümüzü serdik. Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Arkadaşım hep tuhaf birisiydi her zaman için. İşte bana e, değişik şeyler söylerdi. İşte üçüncü gözü çakranı açman lazım. Ben kaynaktan geldim gibi. Gene orada diyor onları söylemeye başladı. Bana da yine tuhaf tuhaf geliyor ya, böyle saçmalık olmaz diye. Ben o dönemde diyor agnostiyim. Yani bir yaratıcı olabileceğini düşünüyorum ama belli bir şekle sokamıyorum diyor. O öyle bir haldeyken arkadaşı bunları anlatırken bir bakıyor etraf diyor aşırı derecede kalabalıklaşmaya başladı birden piknik için gelenler. Dedim ki diyor ya keşke burası biraz daha sakin olsa. Yani bu kadar rahatsız oluruz biz bu gürültüden, kalabalıktan.
İstiyorsan hemen hallederim dedi diyor. Ben yine diyor e, ciddiye almadım. Bir gözümü açıp kapattım. Etrafta hiç kimsenin kalmadığını görünce diyor, bir anda çok heyecanlandım ve şaşkına döndüm ve kalbim hızla atmaya başladı diyor. O gene e, ona inanmaya da başladığımı hissettim. Sonra bir uzandım, e, uyku uyuyacağım diye düşündüm. Fakat az sonra birden oturuma geldiğimde ortam aynı ortamdı. Fakat yanımda arkadaşım yoktu. Hiçbir canlı yoktu. Sadece etraftaki doğa görüntüsü aynıydı. Gökyüzüne baktığımda bir tür hata veren ekran görüntüsü gördüm. Yani sahne iki parçalı ama tam yerinde yapışmıyor birbirine. Arada bir hata veriyor. Etraftaki değişik şeylerde, görüntülerde benzer hatalar görmeye başladım. Bu tuhaf geldi bana. Anladım ki ben başka bir yerdeyim. Aniden bir bedeni terk etme ve zifiri karanlık tabir edilen bir boşlukta buldum kendimi. O boşluktayken sonra ışık kaynağını gördüm. Gene bir işte hata veren ekran görüntüsü gibi bir delikten artan üç tane ışık varlığı geldi yanıma. Bunlar bir erkek ya da kadın değillerdi, ışık varlığıydı. Bana dediler ki sen buraya geldin, şu anda bundan sonra burada da kalabilirsin, İstersen çocuğuna da dönebilirsin. Ben mutlaka çocuğuma dönmek istiyorum dedim. Onun üzerine sana birkaç şey göstermemiz lazım dediler. Ve beni bir değişik senaryoya soktular. Bir anda kendimi bir hastane odasında bedenim yatarken ve kendim ruhum bedenimden çıkmış halde onu seyrederken buldum. Etrafta akrabalarım, kızım ve annem babam vardı. O bedenimden çıkmış halimle hepsinin kulaklarına eğilip vedalaştım. Vedalaş onlarla, artık öleceksin dediler. En son kızıma merak etme kızım, ben geleceğim tekrar dedim. Ve bir anda kendimi ışık kaynağında buldum. Şimdi geri dönme meselesinde karar vermen lazım dediler. Döneceğim dedim. Onun üzerine doğrudan o ışık kaynağının bulunduğu alemden, o birinci boyut dediğim alemden ikinci boyuta önce indirdiler. O hata veren ekran boyutuydu. Oradan e, dediler ki sana bir şey daha öğretmemiz lazım. Dünyada kendini güvende hissedebilmen için ve olumsuz varlıklara karşı kendini güvenceye alabilmen için kaynaktan gelen ışığı beraberinde götürmen ve beyninin uygun bir yerinde veya kalbinin saklaman gerekiyor ki o ışık seni kurusun, korusun.
Bu ilginç noktalardan bir tanesiydi. Birisi tabii o ekran görüntüsü bozuntusu, yani bir tür matris tarifi yapıyor. Sonrasında da bedenime indim. Uyandığım birden arkadaşım yanımda ağlıyordu. Sen ne yaptın? Nereye gittin? Nefes almıyordun dedi bana. Ben kahkahalarla gülmeye başladım. Merak etme. Çok ilginç şeyler gördüm ben. Kaynağı gördüm. Kaynağa gittim geldim dedim ve yaşadıklarımı anlattım. Sen hastasın. Büyük ihtimalle kalp krizi geçirdin. Hemen hastaneye gitmemiz lazım dedi. Hayır dedim ya, ben kendimi çok iyi hissediyorum. Ve ertesi gün ancak hastaneye gitmeyi kabul ettim. Kontrollere bir şey çıkmadı. Deneyimi bu kadar Rachel'in. Burada diğer deneyimlerden farklı bir şey görüyoruz. Bu hani bazılarının iddiasına göre dünya bir, bu alem bir matris, matris, matris. Ee, yani aslında yapay. Dolayısıyla e, farklı senaryoların aynı anda işleyebildiği paralel evlerin, evrenlerinde bulunduğu bir alemde yaşıyoruz. İzlemişsinizdir büyük ihtimalle, izlemeyenleriniz için de tavsiye ederim. Biraz kafa karıştırıcı ama Dark dizisinde de olduğu gibi döngülerden bahseden, insanlığın da biliyorsunuz hayatına ilişkin döngülerden bahsediliyor. Yani Hazreti Adem'den bugüne kadar e, gelen bir dönemden bahsediyoruz ya, yaşamdan. Ama biliyorsunuz Hazreti Adem yaşadığında, yaratıldığında ve Rabbimiz üstünlüğünü göstermek için meleklere ona secde edin denildiğinde yeryüzünü fesada boğacak, kan dökecek bir kavim mi yaratıyorsun diye Rabbimize sormuşlardı. Onların gelecek bilgisi yoktusa e, böyle olacağını nereden biliyorlardı? Bu da in, daha önce başka bir insan kavminin yaratılmış olduğu izlenimini uyandırıyor. Tabii bunun farklı tefsirleri de mümkün. Yani bu teoriler de var. Ona sadece dile getirmek istiyorum bu deneyimle bağlantılı olarak. Hatta bazıları işte derler ki insanoğlu uykudadır ancak öldüğünde uyanacak. Yani bu aleminde bir tür matris olduğunu da söyleyen kişiler de var. Ha benim için bu fark etmiyor. Çünkü ben bu alemde sınanıyorum. Sizin için de öyle. Rüya olup olmaması, matris olup olmaması hiç fark etmiyor. Size verilen bir cüz-i irade, bir seçme hakkı var. O seçme hakkıyla bu dünyada iyi olmak, inanmak ve iyilik yapmak zorundasınız. Bütün varlıklara karşı. Bunu sağlayabiliyorsanız, burasının matris olması, gerçek yaratılmış dünya olması vesairesinin hiçbir önemi yok. Sonuç itibariyle asıl önemli olan gideceğiniz dünya.
Yani ahiret, sonsuz yaşam dediğimiz. Hatta ahiretin de sonrasında o kaynakla hepimiz buluşacağız ve birleşeceğiz. Bu böyle düşündüğümüz zaman bu deneyimden bizim çıkarmamız gereken ders şu. Farklı senaryoların içinde yaratılabilirdik. Hani deniyor ya işte, alemi misaldeki aynı bir aynı konuya ilişkin bir sürü ihtimalin içinde siz düşünerek, isteyerek, niyet ederek birine can verirsiniz ve o ihtimal sizin hayatınız olur diye. Onun için her zaman iyi niyetli olmak, kötü sözler söylemeden, kötü şeyler düşünmeden her zaman iyiyi düşünmek ve iyi olmaya çalışmak bizim bu dünya alemimizi iyi sonuçlarla dolduracak bir haldir. Bunu da bu vesileyle söylemiş olduk. Bu tabii her halükarda e, sizin kabul etmeniz gereken şeyler olmayabilir ya da aklınıza yatmayan ya da kafanız karışmış olabilir. Önemli değil. Önemli olan şu. Bu dünya bir sınav yeri ve geçici bir istasyondan ibaret. Ve bu istasyon ve geçici sınav yerinde bütün varlıklar birbiriyle bağlı. Siz buraya sınanmak için, yani iyilik ve kötülük yapma yeteneklerinin her ikisi verildiği halde kötülükten uzak durup iyiliği başarıp başaramayacağınız, dolayısıyla yüksek bir bilince sahip ruh olup olmadığınız test edilmek üzere gönderildiniz. Öyleyse bütün meselemiz iyi olmak, bütün varlıklarla bağlantılı olduğumuz ve iyi duygularımızın herkesi etkilediği, kötü duygularımızın da herkesi etkilediği ve hayatımızı aslına bakarsanız kendi niyetlerimiz ve duygularımızın şekillendirdiği inancı içinde olmak ve iyiliği her zaman tercih eden bir yaşam sürmek. İnşallah hepimiz bunu başarabiliriz. Farkında olalım. Böyle sabah kalkıp işte koşturmayla geçen bir gün sonrasında akşam yorgun argın gelip yemeğimizi yiyip televizyon seyredip yattığımız bir gün olmaması için hiçbir günün farkında olarak yaşayalım. Her günün içine güzellik sığdırmaya, iyilik sığdırmaya çalışalım. Çünkü kaç günümüz kaldığını bilmiyoruz. Hiçbir şekilde senedimiz yok, ölüm tarihimiz belirsiz. Onun için yarın olacakmış gibi o ölümümüz, bugün kalbini kimsenin kırmamaya, kırdıklarımıza barışmaya ve iyilik etmeye, kötülükten uzak durmaya çalışalım. Hepimizin hayatı güzelliklerle dolu olsun. Hoşça kalın.